Bence daha iyisi olabilir. Olmalı da. Yağmurlu bir Beytepe sabahı. Burası spor salonu. Bu da kedi. Genelde odamı hep böyle düzenli bırakırım. Buna alışmışım galiba. Ve her sabah pencereden o Beytepe manzarasını izlerim. Arada bir Mert'in penceresine bakarım ki belki o güzel yüzünü görürüm diye. Çok önemli bir taktik var. Bu taktik de kıymanın yarısını su koymak. Tamam, bu kadar yeterli. Şöyle bir su koydum. Bu su sayesinde ne oluyor bilmiyorum ama annem böyle göstermişti. O yüzden böyle yapıyorum. Bugün erkencisiniz.
Çünkü hafta sonu saat 8'de burada oluyoruz biz. Trafik olmaz. Yarım saat 8.
Evde avokado kalmamıştı, o yüzden ben de kıymalı yumurta yapıyorum. Hatta avokado olmadığı için vlogu iptal etmeyi bile düşündüm de sonra olsun dedim. Bu arada avokado çok kötü bir şey. Bir ara menemenli avokado yapmıştım ve cidden hiç güzel olmamıştı. Kahvaltı yaparken genelde basket özetlerine bakıyorum ve her gün 6,5 dakika falan maskülen erkek videoları izledikten sonra artık çalışmaya başlayabilirim.
Çok kısa planları nasıl yaptığımdan bahsedeceğim. Genelde planları her gün böyle yapıyorum. Bir gün öncesinden yazmam gerekiyor. Eğer yazmazsam direkt çalışacağım gün biraz daha zaman kaybetmiş olabiliyorum. O yüzden mesela şu an yaptığım planı göstereyim. Mesela şöyle bugünkü planda DPS'teki iki tane algoritma sorusu var. Bunu çözeceğim. Bu yaklaşık bir saatimi falan alır benim. Database Management System dersindeki egzersizleri bitirmem gerekiyor. İki tane konu var olarak yazdım. Bu birazcık zaman alıyor. O yüzden özellikle Query Optimization birazcık bayağı zaman alacak. Bunu sadece bir saatte sınırlandırıp bunu da bitirip bu da yaklaşık olarak 2 saat belki 1,5 saat falan sürebilir. Detaylı çalıştığın zaman birazcık zaman alabiliyor ama daha sonra kafana çok iyi oturuyor. Sınav zamanı sadece bir okuyup geçiyorum gibi bir şey oluyor yani. Sonra DP dersi var. Sonra Inzva'nın DP contestlerinde iki tane soruları test edeceğim. Bunda kaç tane soru test edeceğim yazmadım. Çünkü değişebilir. Bir soru çok daha hızlı test edilebiliyor. Zaten bilindik bir soruysa çözmekle de uğraşmıyorum direkt. Hemen çözmüş oluyorsun yani. O yüzden yani zaman kestiremediğim için ben direkt 2 saat yazdım. Eğer burada diyelim ki yapamadığım bir şey kalırsa, yani mesela bunlar değil de sonuçta bunu saat odaklı yazmışım ben. İkinci slaytı bitiremediysem direkt bir sonraki güne akşamında direkt buraya ikinci slaytı bitir diye tekrar yazıyorum burada. Ve bence benim çok önemsediğim bir konuda sabah ilk önce çok fazla üzerine gitmek istemediğim, hani çok sevmediğim şeyleri yapmaya çalışıyorum. Mesela algoritma çözmeyi falan çok seviyorum ama bunu biraz daha böyle akşam saatlerini bırakıyorum ki verimlilik düştüğü zaman genelde onları yapıyorum. 4 saat falan çalıştıktan sonra bir genel mola veriyorum. 20-30 dakika falan ve uzun bir süre hayatı sorguluyorum.
Umarım kimse izlemiyordur ben. Neyse, özellikle bilgisayarcılar geceleri çalışmaya programlı gibi bir şey oluyor. Ben çok denedim, bunu hiç yapamadım. Gece çalışamadığımı fark ettim. Bu yüzden ben gündüzleri çalışıyorum artık. Birincisi buydu. İkincisi 2 saatlik aralıklarla çalışıyorum. Yani bir çalıştığım, odaklandığım nokta 2 saat olabiliyor maksimum benim. Onu fark ettim. 3 saat denedim, olmadı. 1 saat de bence az. Çünkü 1 saatte bir kalkıp gitmek, bir derse odaklanmayı aslında 20 dakika sonra başlayabiliyorum diyebilirim. Bu yüzden çok şey oluyor. İkincisi de bu Feynman tekniği denilen hani insanlara öğretme tekniği. Ben sürekli kendimi öğreterek çalışıyorum. Sürekli soru soruyorum. Yani sadece okuyup yazmak yetmiyor. Sürekli soru sorman gerekiyor. Sürekli bu konuyu anladım mı diye her an, yani mesela 5 dakika önce yazdığım şeye bile tekrar geri dönüp bakmam gerekiyor. Bence en güzel tekniklerden biri zaten bu. Mesela diyelim bir tane konu çalıştım az önce. Bu konuyu birine anlatmam gerekirse bunu ben nasıl anlatırdım? 2 saat bunun için yeterli olması gerekiyor. Yani en kompleks bir konuyu çalışsam bile en azından basit kelimelerle bir şeyler anlatabilmen gerekiyor en azından. Beni en çok yoran şey, bazen sıkılıyorum aralarda. Onu da genelde YouTube'dan bir şey açıp izliyorum ya da satranç oynuyorum falan. Anlatım becerilerim de bayağı gelişti benim. Yani çok daha iyi ders anlatabildiğimi fark ettim. Yani çok iyi diyemem kendime ama eski oranla çok daha iyi geliştiğimi fark ediyorum.
Hide the sun. I will leave your face out of my mind.
İsterdi şurada bir SR yemek ama yok, şu an SR'den daha güzel bir wrap yapmaya gidiyoruz Haşim Usta'yla. Haşim mutfakta çalıştı, bakalım neler öğrenmiş. Evet, şimdi Haşim Usta'yla tavuk dürüm yapacağız. Nasıl yapalım? Ya şey ya, bu göğüs değil ya. Bunu küçük yaparsak güzel pişiyor. Göğüs kuruyor da.
Lazım ama istersen yani.
Ne?
İstersen bunu da ben küçük küçük parçalar halinde
Sen bunu niye yemedin?
yani. Başka ne var? Sence şey atılır mı?
Ne?
Saçma mı olur kaju? Şunlar karşısa bir şey olmaz değil mi?
Bence olmaz.
YouTube'a koyamayacağın görüntüler çıkacak <laughs> birazdan artık.
Yo, mis gibi oldu. İçecek lazım ya. İçeceksiz olmuyor.
Ayran var.
Genel olarak günlerim hep böyle geçiyor. Tabii ki tamamen sıkılmamak için arada bir fire vermek gerekiyor, haftada bir gün de olsa. Ama işin sonunda bu çalışmalarımın karşılığını alacağımı biliyorum. Beni motive eden şey bu aslında. Zaten şu anda da alıyorum aslında. Disiplinli olmak beni çok motive ediyor. Belki de bu yüzden devam edebiliyorum.